Abi buyurun. Kars malı abi. Efendim buyurun. Kars malı. Buyurun abi, Kars malı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz geçen sene de bir yerde karşılaştık. Nerede?
Doğrudur. Şeyde Kartal şey Tugay yolunda.
Ha, Tugay yolunda.
Tugay yolunda karşılaşmıştık. Doğrudur.
Satışlar nasıl gitti o zaman?
Satışlar geçen seneye göre bu sene biraz pahalı. Fiyatlar bu sene biraz pahalı. Bu sene de yalnız bu virüs virüs vakası var, biraz piyasalar gevşek, yani satılmıyor.
Evet, hayat böyle oldu abi bu sene maalesef.
Evet. Bu sene biraz insanlar mağdur.
Geçen sene hep satmıştın değil mi?
Geçen sene bitirmiştim. Bu sene de üç tane var. üç tane hayvanım kalmış. Bu sene de bitirdim.
Üç tane.
Evet.
O maşallah abi sen.
Evet, bu sene de bitirdim.
Kars'ı nereden geliyor?
Kars Selim. Kars Selim'den.
Ne kadar kurban getirdi?
yirmi yedi tane getirdim.
yirmi yedi tane.
Evet, yirmi yedi tane.
Üç tane kaldı.
üç tane kaldı. Hepsini sattım. Sabit müşterilerimiz var bizim.
Aynen doğru, katılıyorum.
Sabit müşterilerimiz var. Geçen sene zaten gelmiştin, yine gördün. Geçen sene de bir hafta on gün kala bitirdim.
Evet, tosunların süperdi.
Geçen sene sen gelmiştin.
Müşteri ayağa alıştı mı?
Müşteri ayağa alıştı. Bir de randıman eti güzel, tadı güzel. Müşteri memnun. Bizim Kars yöresinin hayvanları diğer yörelere göre daha farklı. Kars eti lezzetli olur. Sert olur eti güzel, böyle yumuşak, tatlı olur. Ve bir de küspe tencereye koyduğun zaman küpürüyor. İyi olmuyor.
Bir de müşteri geliyor zaten.
Müşteri, müşteri zaten bir sene bizden hayvan aldı mı artık ertesi sene her sene bizi arıyorlar.
Doğru söylüyor.
Yani müşteri memnun oldu mu geliyorlar.
Ee, ne yaptığını, e, kilo hesabına mı sattığını yoksa kararden mi öyle tosunları?
Böyle ayakta da verdik, canlı kilo da sattık. Canlı kilo sattığımız da oldu.
Kaça gitti öyle canlı kilo soruyorlar.
Canlı kilo yirmi yedi yirmi sekiz arası verdik.
Evet.
Ha, yirmi dörde yirmi beşe satan var ama dediğim gibi kalite yok.
Var. Tosunlarımızı bir görelim. Bu tosunu kaça sattın?
Bu tosunu on altı bin yedi yüz elliye verdik. altı yüz on kilo geliyor.
altı yüz on kilo.
altı yüz on kilo geliyor.
Kilo hesabına mı verdin yoksa öyle anladım.
Yok yok, böyle kabara sattık. Kabara sattık. Bu sıcak bu sıcağı sattık.
O da satıldı.
O da satılmış.
Onu kaça verdin abi?
Onu on dokuz bin beş yüze verdik. on dokuz bin beş yüze verdik.
on dokuz. Ne kadar et çıkar abi ondan?
Bunda üç yüz elli kilo, üç yüz altmış kilo et var.
Kesildiği zaman değil mi?
Kesildiği zaman.
Vay be.
Şu an yedi yüz kilo geliyor. Şu an yedi yüz kilo. Şöyle bu şekilde yedi yüz kilo.
Tabii yarı yarıya fire veriyor.
Yarı yarıya fiyat veriyor. Evet, doğrudur. Şöyle çektim. Bu siyah sattık. Bu siyah çektik.
Bunu da on yedi bin liraya verdik. Bu biraz bunlara göre daha biraz düşük fiyatı.
Evet.
Yani her hisseye, her bütçeye göre hayvanlarımız var.
Aynen katılıyorum.
Ha, yer şartları iyi değil. Hayvanlarımız burada file veriyor. Ha, belediyelerin, yani ekiplerin bize bir önlem almaları lazımdı. Yapmadılar. Hizmet vermediler.
Bu sene çok zor abi.
Ha, evet. Böyle dere, betonlar. Yani bin bir türlü hizmeti var bunun. Öyle kolay değil beyefendi.
Değil abi değil.
Gerçekten zor. Gerçekten çok zor.
Yani sen buraya gelip gitmen elli kağıt değil mi?
Yani tamam.
elli bin lira.
otuz, otuz bin lira rahat masrafın oluyor. otuz bin lira. on, on bin lira yer parasına verdik. dört bin lira iskelete verdik. Ee, sekiz milyara Kars'tan buraya tır tuttuk. yedi milyar yem samana verdik. üç dört milyar da biz yedik. otuz milyar. Mal başı bin iki yüz elli lira döndü yerde.
İyice para. Evet.
Maliyetler düşse biz de uygun vereceğiz. Maliyetler yükseldi mi biz de hayvan sırtına vuruyoruz. Cebimizden vermiyoruz parayı.
Evet.
Cebimizden gitmiyor. Biz ne masraf ettik bunu sırtına vuruyoruz.
Her şey birbirimize yansıyor.
Evet. Bu sene bu şekil gel Burhan Bey. Bu şekil gel.
Bu da satıldı ayaktaki değil mi? O maşallah.
Her sene özellikle benim çadırı seçiyorsun. Biliyorsun hayvanların iyi olduğundan dolayı mıdır?
Abi geçen seneki tosunlar hepsi aynı şekilde biliyor musun?
Ee, geçen seneki, bu seneki tosunlar da iyi.
Bak.
Tosunlar süper.
Bak şu yatanlar.
Gördün mü?
Maşallah ya. İki senelik mi abi bunlar böyle?
Bunlar üç yaşında.
Üç yaşında.
üç yaşında. Bunlar üç yaşında. iki senelik bu kadar büyük olmuyor.
Buna gece gündüz yiye demek.
Yok, bunlar yaylada geziyor, ahırda geziyor. En son bir üç beş ay kala bes yapıyoruz bunları biz.
Ha, ahıra çekiyorsunuz.
E, ahıra çekiyoruz. Bunlar köy şeyleridir. Köy boğalarıdır. Tek tane tane alıyoruz bunları.
Öyle mi?
Tabii. Bunlar köy boğalarıdır. Yani toplu böyle bulamıyorsun. Herkeste bir tane var. O şekilde topla, topluyoruz, denkleştiriyoruz.
Evet.
yirmi otuz tane alıp geliyoruz.
Maşallah. Onu kaça sattın abi?
Onu yirmi üç bin liraya verdik. O sekiz yüz elli kilo geliyor.
Çadırın kralı mı o şimdi? Şu durum.
Çadırın en büyüğü bu.
Bu.
Böyle gel. Böyle gel. Bu geçen sene bir tane Afgan getirmiştim, hatırladın mı?
Ah yavrum. Evet evet.
Bu da Afgan'ın abisi. Bizim Afgan, e, Afgan'ın abisi.
Öyle mi?
Bu da Afganistanlı.
He, orada çekimde yapmıştık.
Ee, bu da Afganistanlı.
Oğlum şu güzelliğe bak maşallah.
Ya burada bir pazarlık olacak. Pazarlığa da gel. Sen çek böyle bizi. Bu adam ne yaptı?
yirmi üçe satılmış. Hayırlı olsun.
Efendim buyurun. Bu şekilde beş yüz elli beş yüz.
Yat yavrum yat.
Abi. Bu. Abi buyurun. Gel gel abi sen yukarıdan bakıyorsun. Bizim otelere beraber yaşadık. Çıkarayım mı dışarı bak? Bu, bu koyun geldiğini güzel bir şey. Efendim buyurun, ablam buyurun. Abicim buyurun. Efendim buyurun. Hanımefendi hoş geldiniz.
Sen ne diyor bakalım bunlara ya?
Böyle yakın olalım abi.
Şunu da verebiliriz. Şurada daha büyükleri var.
Şöyle bakalım abi, şuraya bakalım. Bunlar
Bu var. Bu var.
Ablam yakından bakın. Bak şurası çok olmaz. Bak hayvan çadırda olmaz. Gel abi bak. Abi iyice bak bana.
Şuradan da verebiliriz abi.
Oğlum. Yavrum o bütçeyi nasıl kaldırdın sen? Ayaklarına yazık yavrum.
Düve oldu, düve. İster misin? Düve. Oğlum düve eti kimse bulamıyor. Düve eti tosundan lezzetli.
Bu çadırda üç tane tosun kalmış dostlar.
Abla bak çarpmış şey.
Muhammed koş, Muhammed koş, Muhammed.
Kars'ın neresiydin abi?
Kars Selim abi.
Tamam abi. Takip eden dostlar. Burada üç tane tosun kalmış. Şimdilik hayırlı olsun. Selam olsun sizlere de takip ettiğiniz için. Oldu abim, görüşürüz. Hayırlı günler olsun.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Sen de sağ ol abi.